Söyleyebilirim diyeyim. Yoksa hani böyle kalkıp da e, işte adam hani halletmiş dünyasıyla ilişkisini de bunları böyle şey yapıyor gibi değil. Öyle anlaşılsın da istemem. E, neticede evet, yani hız, haz vesaire bir sürü dönem dönem psikiyatristler, sosyologlar, filozoflar, ideologlar, siyasetçiler yaşadıkları çağı tanımlamak ihtiyacı hissederler.
Hı hı.
Tarihçiler başka türlü e, tanımlarlar e, işte bölümlerken. Sosyologlar, felsefeciler, herkes kendi ilgi alanlarına göre. İletişimciler başka türlü. Herkes e, evet, bunalım çağı dediler, e, işte toplumu da öyle tanımlıyorlar.
Mesela bir bunalım çağı demişti bir tanesi. Sorokin galiba. Hı hı.
Prozac toplumu dediler, X e,
Hı hı.
Doğrudan hız çağı dediler.
hız çağı dediler, iletişim çağı dediler.
Evet, hız çağı dediler.
Efendim, yani herkes o çağın yaygın anlamlarını, yaygın davranışlarını e, tanımlamak amacıyla o çağı tanımladı, anlattı.
Kendi penceresinden tabii.
Evet, evet. E şimdi hakikaten de yani yaşadığımız yüzyılı tanımlamak için önemli kavramlardan ikisi yani hız ve haz dediğiniz.
Hı hı.
Artık insanların e, sevgili Dücane Cündioğlu buradan anmış olayım. Yani hakikaten bu konuda e, çok ciddi, bir de Kemal Sayar'ı da anmak lazım herhalde.
Hı hı. Selam olsun.
İkisi de bu konuda çok ciddi yazılar yazdılar. Hatırlamak babından söylüyorum. Belki televizyon programının kısıtlı süresi içinde e, konuşamayacağımız pek şey, pek çok şey olur ama iki yazarın da yazılarına buradan atıfta bulunayım. Mesela Dücane Cündioğlu sık sık durup düşünmek fiilinin altını çizdi. Son zamanlarda çalıştığı şeylerden biri. Durup düşünmek. Niye? Çünkü düşünmek durmayı gerektiren bir eylemdir. Yani bunun adına siz
Vakıf olmak vukufiyet, evet, tevakkufu gerektiriyor.
evet vakfeye durmak gerekir, değil mi?
Vakfe, evet.
Vakfede olmak, e, ya, ya vakfede durursunuz ya kıyamda durursunuz.
Aynı kökten gelir.
Ya bir yerde sabitlemeniz gerekir. Hı hı. Sabitlemeniz gerekir ki düşünce faaliyeti, çünkü e, hareket halinde marş söyleyebilirsiniz. E, çünkü marş hareketi gerektiren bir eylemdir.
Hı hı.
E, slogan atabilirsiniz yürürken. Ama tefekkür edemezsiniz.
Edemezsiniz.
Onun için biraz durmanız gerekir. Sonra slogan atmak için tekrar yürürsünüz. E, bu yüzyıl derin düşünebilme, bir şeyin üzerinde sebat etme, bir şeyin üzerinde e, yukarıdan aşağı düşünebilme gibi insanın bugüne kadar ürettiği bütün zihinsel etkinliklerin, üretimlerin temelini oluşturan düşünme biçimini yok sayan bir yüzyıl. E, bütün kurguları buna göre yapıyorlar. Mesela televizyon hızlı bir eylem biçimidir. Televizyon izlemek böyle bir şeydir. Hı hı. İnternet hızlı bir eylem biçimidir. Mesela düşünsenize, zaman evet.
Ve sürekli hızı artıyor.
zamana ilişkin tahammülümüz o kadar zamanı algılamakla ilgili bir şey. Mesela Hepimiz internet kullanıyoruz. Bir sayfanın e, saniyenin işte onda biri kadar yavaşlaması açılırken nasıl bir tahammülsüzlüğe sebebiyet veriyor?
Sinirlendiriyor bizi değil mi? Evet. Evet.
Oysa <laughs> normal insan algısında bu kadar hızlı açılmasını beklemek filan e, çok gayri tabii bir şey. Ama internet hızlandıran bir şeydir. Mesela bilgiye ulaşmayı da hızlandırır. Hemen tıklarsınız ve bir yere ulaşırsınız. Hızlı edinilmiş hiçbir şey kıymeti kadri bilinebilir şeyler değildir. Hızlı kazandığınız şey zarar verir. Hızlı yediğiniz şey zarar verir. Hızlı tükettiğiniz şey zarar verir. Ee,
Hız kötü bir şeydir yani.
o anlamıyla kötü bir şeydir.
<laughs> Bir anlamda.
Yani eğer bir şeye acele etmek istiyorsanız kitabın, mübarek kitabın referansları e, iyilikte yarışmaktır mesela. Hı hı. Eğer bir şeye acele edecekseniz iyiliğe sizi refere eder ve der ki iyilikte yarışın.
Deminki şey sözü hatırlayalım mı? Ya da hadis-i şerifti belki de.
Hı hı.
Ee, yani vakti çıkmadan önce namaza acele edin. Acele edecekseniz.
Evet, yani sizi
Ölüm gelmeden önce tevbeye acele edin. Yani kendinizi toparlama noktasında. Evet.
dur, sizi durup düşünmeye sevk edecek bir zaman dilimi varsa o zaman e, mesela artık insanlar zevklerinde bile hızlı ve kolay tüketilebilir şeylere gidiyorlar. Mesela çay demlemek uzun bir iş geliyor bize. Poşet çayı icat ediyor adam.
Hemen döküver ve iç. Evet.
Kahve yapmak soğuk suyun içerisinde karıştırarak uzun bir iş geliyor. Hemen Nescafe'yi icat ediyor ve suda hemen karıştırınca oluyor.
Hı hı.
Aynı şey zihinsel yapımız için de geçerli. Artık ideolojik olarak mesela e, kimdi o abi? Oliver Roy muydu? İdeolojiler çağı bitti dedi mesela.
Hı.
E, Fukuyama benzer şeyler söyledi. Bir takım e, Frankfurt Okulu sonrası filozoflar aynı şeyleri söylediler. Neden? Çünkü ideolojik düşünme biçimi, felsefi düşünme biçimi, dini düşünme biçimi, sanatsal düşünme biçimi doğal olarak yavaş ve derinlemesinedir. Ee, insanın bu melekelerini elinden çalıyorsanız, iletişimle, ulaşımla, bütün teknik araçlarla insanın bu gücünü e, yavaş düşünebilme, bir şeyin üzerinde sebat edebilme gücünü elinden alıyorsanız doğal olarak bunun doğurduğu az önce bahsettiğim düşünce disiplinleriyle ilgili ortaya koyabileceği şeylerin niteliğini de düşürüyorsunuz demektir. Adam şimdi oturup yani bir felsefi metin üzerine ne kadar düşünebilir?
Hı hı.
Ne kadar zaman bulabilir filan. Yani köşe yazarları bu dönemin ideologları olduğunu varsayarsak bütün hayatımızı onlar belirliyor, öyle değil mi? Yani bu hafta ne konuşacağız?
Yani evet.
Birkaç tane gazetenin köşe yazarı hangi spekülatif kavramı önümüze atarsa onu tartışacağız.
Onu, evet, gündemimizi onlar belirliyor.
Evet, artık bir alimin, bir mütefekkirin bir cümlesi üzerine kafa patlatmak bu yüzyılın tahammül edebileceği bir şey değil yani.
Yani. Evet.
Evet, çok ağır bir yerden girdi e, Tarık Tufan. İsmail Kılıçarslan e, o konuda. Şimdi tabii konunun namazla bağlantısını ben isterseniz e, o anlamda kurarak e, geçeyim. Şimdi
Bu arada ben İsmail şairdiniz. İsmail'in bir dizesini okuyabilir miyim?
<laughs> estağfurullah.
Çok bu konuda söylenmiş, söylenebilecek bence en güzel e, sözlerden biridir. Dünyanın diyor bir namaz ferahlığına ihtiyacı var. Bir şiirin içinde.
Aa, evet.
Madem yani onu da
Dünyanın bir namaz ferahlığına ihtiyacı var. Bunu konuşacağız.
evet.
Şimdi e, tefekkür, e, düşünme, durma derken e, Hazreti Ali'nin bir sözü, kendisinde tefekkürün olmadığı bir ibadette ve tedebbürün olmadığı bir kıraatte hayır yoktur. Şimdi okuyorsunuz ve tefekkür ve tedebbür de aslında e, düşünmenin e, bir olayın arka planını görmeye çalışma anlamında tedebbür. E, daha incelikli, daha farklı bir versiyonu.
Yine
Dolayısıyla bu, bu yoksa, yani okumanın ve bu yoksa yine ibadetin hayrı yoktur diyor.
hemen yine o ayeti hatırlamak sanki iyi olacak. Ee, İsmail girmeden bir şey daha söylemiş olayım. Onlar ağır ağır e, tam surenin şeyini hatırlayamıyorum.
Evet, yani Kur'an-ı Kerim'i belki herhalde okuma e,
Ağır ağır Kur'an'ı okumaktan söz ediyor ayet-i kerimede değil mi?
okumaktan, evet.
Yani
Verettilil Kur'an'e tertila, yani Kur'an'ı dura dura, yavaş yavaş, ağır ağır, sindire sindire okuyunuz.
o muhtemelen düşünmeye atfen bir şeydir değil mi?
Evet. Tabii ki.
Yani neticede niye ağır okusun ki? Hani yanlış okumayın diye ağır okumak değildir o.
Evet.
E, dura düşüne.
Belki içinde onu da barındıran başka bir
Belki de evet.
Evet.
pratiktir aslında.
Yani aslında her okuma, yani kıraat anlamında olsun, tertil olsun, isterseniz tilavet olsun, her üç kavramda düşünmeyi kendi içinde barındırır zaten. Düşünmeden okumak seslendirmekten ibarettir. Anlamak hmm. ve düşünmek anlamında. Evet, dünyanın bir namaz ferahlığına ihtiyacı var. Namaz ferahlatan bir şey midir?
Yani <clears throat>
Yani namazı sadece ferahlayalım diye mi kılarız? Çünkü biraz ön görüşmemizde güzel şeyler söyledi <laughs> İsmail.
hayır, öyle değil. Öyle değil.
<laughs> Onu kurcalamak istedim.
Fakat şöyle hocam, yani şunu da söylemek lazım. Aslında hani kendisi himmet, <laughs> kendisi himmete muhtaç bir dede nerede gayriye himmet ede durumundayım ben burada. Ee, hani sizin çok sevdiğiniz, Tarık'la beraber çok sevdiğimiz lafınız istikamet. İstikamet bende çok fazla olmayan bir şey. Ayrıca yavaşlamak, yavaşlamak benim orijinal setup'ımda yok.
Estağfurullah.
Yani e, <laughs> ben hani son bir buçuk son bir buçuk yıldır hareketliliği de aştı.
Ben sürekli hareketli bir adamım diyorsun.
Hani yetişkin hiperaktivitesi tedavisi görüyorum son bir buçuk yıldır. Biraz hiperaktif bir, bir karakterim var. Dolayısıyla yavaşlamak deyince tüylerim diken diken oluyor. <laughs> Yani ben e, yani herhangi bir konuda yavaşlayamam. E, yavaşlayamıyorum ve yavaşlamayı öğrenmeye çalışıyorum aslında. E, namaz, evet, yani o şiirde öyle denk geldi ve gerçekten bence Ee, yani ya da iyi ki yazmışım dediğim dizelerden biri. Belki de şunu söylemek istiyorum. Dünyanın bir namaz ferahlığına ihtiyacım, ihtiyacı var e, diyerek bitmişti bir şiirim. E, ama ben sadece ferahlamak için, e, sadece bir bir çeşit karşılık alabilmek için, haz dediniz ya, tersinden dini bir e, hazcılığa dönüştürmek.